Ben bir bunu bir yapıyorum İsmail, ağzımda böyle dağılıyor yani.
Lan hiç bunun suyu bile kalmadı ya.
Kalmadı ama ağzı açık çekti. Anladın mı?
Buharını geri kendi üstüne vermedi.
Abi üstüne verip kendini haşlayacak.
Evet. Kendim ettim, kendim buldum olacak.
Ama yumuşak, ama benim istediğim gibi yumuşak olmadı.
Karnım doydu ya gari, yemeği kötülendirin.
Hoca sadece üstünde yoktur yani. Ayıp.
Demin karnım oy oy oy.
Dur dur dur. Beğendin mi? Beğendim beğendim. Bak Selim abi çekiyor. He?
Aman ya, harika.
Heh.
<clears throat> Gelmeyenlerin canına değsin.
Vallahi. Allah senden razı olsun.
Ölmüşlerin de canına değsin.
Müşterinin yanında bulunsun. Kesene bereket.
Kesene bereket daha iyiyim.
Vallahi harbi yedik lan Selim abi lan.
Yapanların eline sağlık.
Koca bitti. <laughs> 4 kişi.
Aa, harbi doluydu lan. Ey maşallah.
Ali de eline sağlık.
Abi şifa olsun inşallah yiyenlere.
Benim de elime sağlık la, ben de çay yap.
Getirene götürene. Yardım edene etmeyene. Herkese şifa olsun. Allah'ım olmayanlara da nasip etsin inşallah.
Amin amin amin.